Ateşli acayip güzel. Patlamıyor mu? Koku da var. Kapıda koku.
Yüzümde kaş maş sakallarım duruyor.
Ben şöyle o anı bir daha alabilsem fotoğrafla.
Ama buradan ekran şu an bir tık daha şöyle geriye alıyoruz.
İçin yaptığım bir şeydi.
Tabii tarım suyu bağda bahçede kullanmak için vurulan bir kuyu ama
Peki yanıyordu,
Ama çıkan su
en az 20-25 yıllık bir kuyu.
yakmıyor ya.
kükürt var yani suda.
Evet.
Sarı 99 depremini düşündüğümüzde o günden günümüze kadar sonuçta bu yerin altı sıkışıyor.
Siyahlaştı mı?
Belli bir şekilde belli bir stres altında kalıyor ve aşağıdaki yeraltı sularıyla birlikte daha aşağıda var olan doğal kaynaklar olabilir.
Lan orası yandı. Ortası yandı.
Yani jeotermal mekanizma anlamında. Çünkü suya baktığımızda kükürt var içinde. Bir de yanıcı özelliği var.
Renk de değişti.
Metanla ilgili bir Sıkıntı da var burada. Yani metanın kendisinin olması gerekiyor ki suyun içindeki şey yansın. Dolayısıyla burada aynı zamanda bir jeolojik ortam var. Yani şu anda iki fayın arasındayız. Öyle bir bölgedeyiz. Fayların da buradaki bu suyun getirimiyle ilgili bir katkısı olabilir. Bunun tabii analiz anlamında ayrıntılı bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Ama şu anda söyleyebildiğimiz şey doğal bir olay olduğu ve depremle doğrudan bağlantılı olmasa da fayların varlığıyla ilişkili bir yapı olduğunu düşünüyoruz.
Bir şey var.
Bunun nedenini araştırmak gerekiyor. Tam olarak ne olduğunu mutlaka ortaya konması gerekiyor.
Şimdi tarım için açmışlar ya bunu, hani sulama falan yaptıklarını bu su.
Bu suyla sulama yapılamaz şu anda. Yani çünkü içinde kükürt ve yanan bir şey var. Bununla sulama yapılma olasılığı yok. Mutlaka analizin yapılması gerekiyor. İçinde bu şekli, bu rengi almasının nedeni, bu şekilde köpürmesinin nedeni bunların ortaya konmadan sulamada hiçbir yerde kullanılamaz şu anda bu su. Buradaki yerin jeolojik yapısından kaynaklanıyor. Yani bölgede demek ki jeotermal kaynaklı belli bir mekanizma var burada. Zaten biraz önce bahsettiğim gibi iki tane diri fayın arasında olan bir bölge burası.
Artezyen kuyusu çok eski yıllardan, yani belki 20-25 yıllık. Ancak bu mevcut gördüğümüz olay, ben 4 yıldan beri bu olayın şeyi, tanığıyım. Daha önce de buradan bu şekilde çıktı. Arkadaşlar çakmakla falan şey yaparken yakmışlar yanlışlıkla, söndürmekte güçlük çektik. Yani 4 yıldan beri kontrolümüzde olan bir şey. Bilgimiz dahilinde olan bir şey. Yeni bir şey değil. Onun için de kimsenin yani bu yanan çıkan suyla ilgili tutuşmuş depremden sonra falan diye bir şey olmasın. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bayağı bir parlıyor ilk şeyde.